You. California.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba, günaydın.
Yine biz geldik. Bayağıdır yoktuk değil mi?
Uzun zamandır yoğuz.
Kaç ay oldu?
Vallahi bayağı oldu ya. Şu yasaklar falan çıktığından beri hiç şey yapamıyoruz zaten.
En son güneşli bıraktık. Şu an karlıyız.
<laughs> Şöyle.
<laughs>
<laughs> Vallahi yasaklar var işte bildiğiniz gibi.
Geziyoruz. Hiçbir şey yapamadığımız için biz de video çekiyoruz.
Hafta sonları, akşamları saat 9'dan sonra yasak var. Yani hiçbir şey yapılmıyor.
Biliyorlar be.
Tahmin ettiğiniz gibi.
Ay şurası çok güzel olmuş.
Biz de bir şey yapamıyoruz.
Çeksene.
Gezemiyoruz, tozamıyoruz. Öyle bir markete çıktık da.
Şuraya çeksene. Şuraya çeksene, çok güzel.
Kar yağmış. Akşam bir şey yoktu.
Sevgililer günü bir.
Sabah bir uyandık.
Hepinizin sevgililer günü kutlu olsun bu arada.
Bembeyaz. Evet doğru, o da.
Biz evliymişiz, sevgili değilmişiz.
O da var. <laughs>
Ama kutladı.
Oy.
Ayıcığım var.
Neydi?
Eve gidince gösteririm.
YouTube'da mı?
Ayıcığım var.
Ha, tabii ben yanlış anladım.
Ayıcık kaldı mı?
Öyle işte.
He, yüzüme kar geliyor. Düşeceğim ha. Ha.
Ay, suratıma suratıma.
Benim de BİM'e geldik.
Tipi var tipi.
<laughs> Reklam yapıyorum.
Neyse birazdan görüşürüz.
Hoşçakalın.
Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy until I broke the rules, my life destroyed.
Sevgililer günü bir gün. Ben sana ölürüm her gün.
Acayip soğuk lan. Ne olmuş oraya? Kar gelmiş kameraya.
<laughs>
Tamam şimdi. Kayıt. <laughs>
Poşet balığın. Balığı ben mi taşıyorum sen mi anlayamadım.
Soğuk soğuk acayip.
Çünkü benim üstüme koymuşsun. Yemek yiyeceğiz bugün özel. Değil mi?
Ben yapacağım.
<laughs> Göreceğiz. Becerebilecek misin acaba?
Vallahi bilmiyorum, ilk defa yapacağım.
Ben yardım ederim.
Sen de ilk defa yapacaksın oğlum.
Ben bundan yaptım.
<laughs>
Oğlum ben ilk defa elimi sürmesem çok gördüm.
Ha ben görmedim.
Yapılırken.
Ben yapılırken görmedim.
<laughs>
Abla beni saçlarlı.
O zaman hadi görüşürüz bir yerlerde. Bye. Ya.
Yoruldum ya.
Reklam yapıyorsun arkamda.
Benim.
Ay çok güzel değil mi? İstanbul bu sene kara doydu mu?
Sözde sokağa çıkma yasağı var nasıl?
Yasak. Ay sokağa çıktı mı şu an? Ben kardan adam oldum. Az kaldı. Ne yapıyorsun? Tuhaf tuhaf hareket. Ne? Ne? Evde nasıl havaya? Fırtına çıktı. Burada bizim orada daha çok kar var. Farkında mısın?
Evet.
Bu sokakta yok fazla. Ne olmuş burası hep? Aa, çok güzel gözüküyor.
Geçen göstermiştim ya.
Senin neden masken açık?
Dur dur. Geçen göstermiştim ya şu tarafta bak.
Ev mi?
He.
Ha, ağzını kapatır mısın? Burnunu. Ay şu ağaç çok güzel duruyor şokun üstündeki. Değil mi?
Kapatayım da.
<laughs> Ay hadi görüşürüz. Bay bay yap.
Away, away, away. Baby, don't throw just like me to mess up a good thing. Another night ruined, I don't even know when we became this way. Now you're acting so different than when back when we had it easy. Now you don't believe me when I say I'll change. But how can I lose you now? Whoa, oh, the silence is way too loud. Yeah, 'cause I won't be okay without you every day. Baby, don't run away. Baby, don't throw our love away. Baby, don't throw our love.
Sevgililer günü bir gün. Ben sana yürek verdim.
Oh, hello arkadaşlar, eve geldik. Bayağı bir donduk.
Evdeyim.
Çok soğuktu dışarısı. Evet, bugün de şanlı Galatasaray'ımızın maçı var.
Yaşasın Fenerbahçe.
<laughs> Çık ya.
Lay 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 lay.
Çık.
O Fenerbahçe.
1-0.
Fenerbahçe'nin videosunu izleyin sevgililer günüyle ilgili. Çok güzel yapmışlar ya. Bayıldım. Gerçekten de beğenmedim. Çok güzel olmuş. Ağlayasım geldi. Eski günler aklıma geldi. <laughs> Ağlayasım geldi. <laughs> Neyse tamam, bu kadar yeter.
<laughs> Oldu.
Şimdi biz ne yapacağız?
Kahvaltı yapacağız. Daha yeni.
Kahvaltı mı saat? Dur saati göstereyim.
Evet, saat 4. 4.
Niye netlemedin?
Dur. Bir dakika şöyle.
Sen çıkar. <laughs> Aptal.
Al şurada. Oğlum.
Dur bir ben yapacağım, bekle. Heh.
Heh.
<laughs>
Tamam, şimdi oldu.
Yemin ederim var ya, elimiz kolumuz hiçbir yere.
Hadi kısa kolay gelsin. Çayı demle bakalım, geliyorum ben birazdan.
Pardon? Bir şey mi dedi? <laughs>
<laughs> Birazdan görüşürüz. Şimdi maç izliyorum.
Araba gelinlik giymiş.
Temizle arabamızı. Temizle arabamıza.
Yere git.
Balık getir balık. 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 Ne aldın? Hı? Ne bu? Işığı yakar mısın?
Bir tane palamut.
Işığı yakar mısın?
Bir tane levrek.
Sen yapana kadar biz yaparız. Şimdi bunu sen yıkayabilir misin?
Yıkadı ya zaten, temizledi.
Hayır. Bizim bir kere daha yıkamamız gerekiyor. Onun elleri değdi.
Yo yıkadı. Tamam hadi yıka bakalım.
<laughs> Hayır.
Ya.
Yıkayamam. Sen yıka. Bizi görmesinler. Bey. Bay. Hayatında ilk defa balık yapıyorsun değil mi? Hı? Ha?
Hayır.
Evet tamam. Temizlendi mi şimdi?
Ya ne olacak ki?
Şimdi ne yapıyoruz?
Fırında balık.
Balığımızı sardık, sarmaladık. Sardık, sarmaladık, sarımsakladık, limonladık, bir şeyler yaptık. Folyo kesmemi ister misin?
Evet.
O zaman seni kim kesecek? Ben ışığı yakarsan da net göz.
Bir yere koy ya.
Tamam, onu artık paket, orada folyo var.
O tamam. Tamam ben onu yaparım. Sen dur. Sen kesmeye gerek yok. Dur.
Kesmeyeceğim zaten.
Tamam. Ben ayarlayacağım.
Elinle kopar.
Dur dur şurada.
Elinle kopuyor zaten.
Tamam burada yapacağım.
Şefim. Şimdi bunun kapağı niye var biliyor musun? Toz gitmesin diye. Çok büyük değil mi ya? Ziyansın. Ziyansın sen. Ne yapıyorsun ya? Elim balık her yerine dökme. Akıyor. Dur tepsi şunu da götür. Şunu da götür. Aa! Çok sıkmışsın bebek bunu. Böyle olmaz.
Şöyle bırak sen ya.
Pişeceğini biliyorum ama böyle ilk defa görüyorum yani.
Dur sen.
Limonlar kafamız kadar.
Bu ikisi bile yeter bize ya. O fazla gelir bize.
Yeriz ya, ne yapacağız onu? Turşusunu mu kuracağız?
Koy buzluğa.
Saçmalama, bir tane şey niye buzluğa koyuyor?
Vallahi fazla değil.
Var, ben yerim. Güzelse ben yerim. Taze ise hele.
Tamam bırak bırak. Elin dolu.
Ama taze değilse yemem.
Sen dur rahat ol.
Ha, bugün sen yapıyorsun. Niye? İlla her şeyi sen yapacaksın yani.
Evet.
Tamam. Bana yardım isteme sakın. Bugün 14 Şubat Sevgililer Günü sürprizi. Muharrem kendi balık yapmak istiyormuş. Balık ilk defa yapıyor bu arada. Bakalım neye benzeyecekler.
Vallahi iyi oldu ha.
Ceset gibi diziler.
Limon lazım. Dur.
Limon, <laughs> çok kaliteli limon aldığımız için. Yani inanılmaz kaliteli. Sarımsak şey yapayım mı?
Daha sarımsak yap.
Ben
Hemen doğrarım.
tam yapacağım. Geliyorum. Ne kadar sarımsak gider ona da bir diş yeter.
Bir diş yeter.
Hı?
Bir diş yeter.
Sarımsakçı da bizi dolandırdı. Değil mi?
Bim. Sarımsakçı değil. Çek bir.
Yağ koydun mu?
Aç suyu.
Aa. Niye kanadı o?
Kandan çıkıyor işte damarından bana.
Güzel yıkamadın mı?
Yapalım.
Şey yaptın mı?
Öbürküne yağ dökmedik ya lan.
Döktük ya. Ben döktüm.
Ha. Tamam tamam.
Şimdi
Ver.
sarımsak turşumuzu da yeriz artık. Hı? Sevgililer günü bir gün. Ben sana ölürüm her gün. Mi acaba? Umarım ya.
Hı.
Biz seninle mutfakta bir iş yapmayalım. Gerçekten olmuyor. Ortalık çok kötü oluyor. Duydun mu? Duydum ki el koynundan çok çabuk sıkılmışsın. Dönmek için bin çare dünyaları yormuşsun. Gel bakayım annem. Hem sen poyrazlar taze çiçeklenmiş bağlar. Ay. Bak kaçtım. Baktım baktım.
Fırını niye açmadın gün ısınsaydı?
Benim kaç tane elim var? Hem bu yemeği sen yapmıyorsun. Ben de. Bu nasıl oluyor ya? Her şeyi ben düşünürsem. Aa! İyiyim ya, sana sorduğun için.
Ne yapıyoruz? Tuz da atmadık ya.
Şimdi
Neyse piştikten sonra atarız.
piştikten sonra yerken üstüne koy. Kaç dakikada pişer ki acaba?
Vallahi onun hakkında hiçbir fikrim yok.
Bitti. Bitti. Kolanı içiyor musun?
Ha.
Bulaşıkları kim yıkıyor ama?
O bende değil.
Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one.